Beste Hanım nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Yine buluştuk sizinle. <laughs>
Evet. Çok uzun bir aradan sonra hani böyle işlere döndünüz galiba. Neler yapıyorsunuz?
Evet. E,
Sunucu olarak gördük siz bugün.
aslında bunun eğitimini almış ve hani yapmak için hazırlanmıştım çok eskiden. İlk sevgili Mehmet Ali ile Çarkıfelek'te başlayıp sonra Show T V'de bir program yapmıştım. Beste Zamanı diye ama aradan çok yıllar geçti. Yani on yıl geçti. on yıldır yapmazken dedim eskiden şöyle hoşuma giden, dokunduğum, bildiğim bir şeyleri artık yeniden hayata geçireyim. E yaş ilerliyor artık, geçiyor. Bari dedim sevdiğim şeylerle meşgul olayım artık. İşimin yanı sıra bunları da yapmaya başladım. Şarkı söylüyorum, sunuculuk derken böyle bildiğim, keyif veren her şeyi yapmayı seçiyorum.
Bu akşam burada ne var?
Bu akşam burada e, İSAD, İstanbul Sigortacılar Derneği'nin e, tüm sigorta acentalarının olduğu çok güzel bir organizasyon var bugün burada ve sevgili Ferhat Göçer sahne alacak, şarkı söyleyecek.
Burada.
Çok keyifli bir gece olacak. Ben de kendimce bakalım burada.
on yıl önce neden yapmadım diye düşündünüz mü? Şu anda aynı bir şeydesiniz, öyle enerjidesiniz.
Ya kesinlikle e, bazen insanı bir şeyler geri tutuyor işte. Ama şuna da inanıyorum, her şey olması gerektiği zamanda oluyor zaten. Acele etmeye gerek yok ya da ah vah vah keşke yapsaydıma da gerek yok. Demek ki şimdi olması gerekiyormuş.
Bir de önümüzde güzel bir projeniz var.
Ya evet, aslında evet, ondan bahsetmek istiyorum. Salı günü yirmi dokuz Mart'ta babamın doğum günü. Ve e, sevgili Mice Master organizasyon Evren Bey'in bir fikri vardı, Cennete Besteler diye. Cennete şarkılardı. Ben dedim ki cennete besteler olsa ne olur? Hani ben yapıyorum, ben beste, Kayahan'ın en güzel bestesi, babam hep öyle derdi. Projenin adı Cennete Besteler. Portex'te olacağız, Balta Limanı'nda. Tüm babamın sevdiği, babamı da seven e, sanatçı dostları gelecek. Şarkı söyleyeceğiz hep beraber. Sabaha kadar babama şarkılarını yollayacağız.
Kimler var mesela?
Zerrin abla gelecek, Yeliz abla gelecek, Hakan Peker gelecek, Serdar Ortaç'tan haber bekliyoruz, Hakan Altun'dan haber bekliyoruz. Ee, kimler var başka unuttum.
İpek Hanım gelecek mi?
Ee, bu proje kapsamında ben tek başına e, bunu üstlenip yaptığım için ben olacağım orada ev sahibi, kızı olarak.
Davet edildi mi? Evet.
Peki şunu sorayım.
Buyurun.
E, müzik dernekleri var, e, müzik organizasyon firmaları var, MÜYAP var, işte SESAM var.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Hani e, bütün sanatçılar e, yaşarken de anılıyor. Bunlar geç mi kaldılar, yapmadılar, Kayahan'ı biraz unuttular mı? Yani siz bir devreye girdiniz o yüzden. Neden böyle bir şey?
Aslında pandemiden önce hep yapıyorduk bunu. Her yirmi dokuz Mart'ta. Ee, ama malum herkesin hayatını çok etkiledi. Bir sürü sektör durma noktasına geldik ve müzik bunların başındaydı zaten.
Evet.
Hazır bu pandemi artık yavaş yavaş etkisini kaybederken dedim bu sene bari ben bir şey yapayım. Çünkü babam için doğum günleri gerçekten çok önemli ve özeldi. Bakalım. Ve şunu da söylemek istiyorum. Şimdi Lütfü Bey, Portex'in sahibi, toplantı yapıyoruz. Şöyle sağa doğru kafamı çevirdim. Dedim şuradaki beyaz fener nedir dedim. Kanlıca mı orası dedim. Deniz feneri gördüm.
Hı.
Ay evet dedi, orası Kanlıca Mezarlığı deyince böyle tüylerim diken diken oldu. Sahnenin olduğu yerin tam karşısında babamın Şu anda evet, ebedi istirahat ettiği o mezarı tam bizim karşımızda olacak gece boyu ve şarkıları gerçekten cennete şarkılar oradan babama göndereceğiz bakalım.
Mezar.
Salı günü saat yirmide başlıyoruz.
Şey, e, Müslüm'ün filmi çekildi Bergen'in. Mesela Kayahan'ın benim de çok hani yıllarını sa- sanata adamış. Bir filminin çekilmesini ister miydiniz?
Aslında bunu son günlerde birkaç kişiden daha duydum. İşte kitap olarak yapsak, e, hayatına dokunan insanların küçük küçük böyle anlattığı özel hikayelerden bir kitap oluştursak.
Evet.
Sevgili bunun da mimarı Cenk abimdir. Playback Müziğin sahibi Cenk Yıldız. E, filmle ilgili de yine bir iki tane bu son zamanlarda e, vizyonda olan filmlerden sonra yine böyle fikirler geldi. Neden olmasın?
Evet.
Her şey proje, her şey niyet aslında. Bu da bir gün belki olur. Yani çok da güzel olur, çok güzel bir anı olur. Çünkü baktığınızda gerçekten e, Türkiye'de çok önemli bir sanatçıydı babam.
Evet.
Evet.
Sözleriyle, besteleriyle, duruşuyla, hayata bakışıyla, her şeyle kitap gibiydi diyorum ben. E, hem ona çok güzel bir bence hediye olur. Hem de çok da güzel bir anı olur.
Evet.
Torunlarına, belki onların çocuklarına, kim bilir.
Siz böyle hikaye- yaşadıklarınızı yazıyor musunuz? Kalem alıyor musunuz?
Bu arada benim aslında yazmış olduğum kitaplarım hali hazırda var.
Hikaye.
Sadece onlar da raflarda çıkmayı bekliyorlar. Çocuk kitapları yazdım ben kendi işimle ilgili.
Evet.
Bakalım o da olur, niye olmasın?
Yok, babanızla öyle hikayeleri olan hani film için daha senaryo.
Öyle bir şey değil benimki. Daha çok işimle ilgili e, bu kişisel gelişim alanında e, uzun yıllardır çalışıyorum, eğitmenim.
Evet.
Onunla ilgili çocuklara böyle küçük küçük mesajlar, yedi tane kitabım var.
O da çok güzel.
Her güne bir kitap. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar diye gece yatmadan önce. Bakalım.
Bu yıl,
İllüstrasyonları bitti, belki o da çıkar, kim bilir.
bu yıl çok sizi dolu dolu görüyoruz. Perform, hani bu enerji neden?
Evet.
Hani bu perform, hani bu zamana kadar saklanmış bir enerji.
Ya ben aslında ben bunu uzun yıllardır sınıflarımda zaten yapıyorum. Access Consciousness diye bir sistemin eğitmeniyim ben. Binlerce kişiyle çalıştım. Böyle otellerin büyük seminer salonlarında. Onlara sertifikalarını verdim. Onların hocaları oldum aslında. Ee, ama tabii çok geride olduğum için sanki bir şey yapmıyormuşum, oturuyormuşum gibiydi.
Evet.
Halbuki şu anda hem onu yapıyorum hem de birazcık da bu tarafta da olmayı istedim. Hepsini birlikte niye götüremeyeyim?
Evet.
Yaparım.
Daha önce bir engel durumu var mıydı birileri hiç?
Hiçbir şey yoktu. Hayır, ben istemiyordum.
Hayır, siz istemiyorsunuz.
Böyle şu anda dedim ya, eskiden o dokunmadığım şeylere yeniden dokunmayı seçtim.
Evet.
Bakalım neler çıkacak açığa.
Çok güzel şeyler çıkacağını ama.
İnşallah.
Size dokunanlar oldu. Bir tartışmalar var. Magazinsel yani böyle e, siz ilk eşiyle, e, şey, ikinci eşiyle Kayahan Bey'in e, bir sürtüşmeler oluyor.
Tabii ki.
Şu anki durum nedir? Yani aranız nasıl?
Yo, benim şu anda hiç kimseyle aramda bir şey yok. Hiçbir şey yok. Herkesi çok seviyorum. Herkese saygı duyuyorum. Hayatımda oldukları için mutlaka e, yarın bir yerde görüşebilirim, konuşabilirim. Aramızda herhangi bir şey iletişimimiz için açığa çıkabilir. Ama şu anda ikimiz de kendi hayatlarımızı sürdürüyoruz. Sadece özel olarak görüşmüyoruz, o kadar.
Bir haber çıkmıştı. Hani babamın soyadını kullanılmasın, ondan sonra da o
Ya o beste gideli çok oldu. Artık ben hiç kimsenin yaşamına, hiç kimsenin kararlarına e, karışmak gibi bir tarafta durmayı seçmiyorum. Herkesin kendi vicdanı. Kim nasıl, ne yapmak istiyorsa yapmakta özgür. O onun hayatı, bu da benim hayatım.
Peki en son gördüğümüzde sizin maşallah oğlunuz yanınızdaydı.
Ha Rüzgar, evet. <laughs>
Biraz da dedesinin enerjisini almış gibi, onda bir şarkıcılık yönü yok mu? İleride nedir yani?
Sormayın. Bugün okula giderken koca bir gitar şey e, kutusu sırtında, bir elinde çantası, servise binerken çok üzüldüm. Dedim bir videosunu çekmem lazımdı. Dedi ki bunu öğretmenime götürüyorum, gitarımı akord etsin. Gitar öğreniyor okulda. Çünkü akşam gelip eve beste yapmam lazım benim diye gitti, bakalım geldi ama beste yaptı mı bilmiyorum, daha konuşmadım.
Armut dibine, dibine düştü mü efendim ya?
Benim iki oğlum da, büyük oğlum yirmi dört yaşında konservatuvarda okuyor zaten, müzik teknolojileri bölümünde her gitarı çalıyor.
Maşallah.
Akustik, klasik, bas, elektro gitar, o da çok güzel sesi var. O biraz daha mutfak tarafında tabii işin ama Rüzgar bakalım değişik bir çocuk. Babamın diyorum bir parçası onda kalmış ve babam sanki gitti ama hala var. Rüzgar çok özel, tüm çocuklar özel ama hani öğretmenleri tanıyanlar ya nasıl bir çocuk bu deyip böyle bir hayret içinde kalıyorlar.
Hı. Peki dedesinin şarkılarını dinlediğinde ne diyor mesela? Bir,
Ne diyor biliyor musunuz? Çok erken öldü Kayahan dedem diyor. Keşke daha ölmeseydi diyor. Ve her mezarlığını ziyaret ettiğimizde siz biraz gider misiniz diyor. Annemle gidiyoruz. Hep ben bir Kayahan dedemle konuşmak istiyorum diyor. Oturuyor böyle mezarın başına. Kapatıyor gözlerini. Kendi kendine bir şeyler yapıyor. Biz onu bekliyoruz diyor. on beş yirmi dakika sohbetleri var onların. Biz diyor konuşuyoruz diyor.
Evet.
ben şöyle beste yapacağım, ben böyle yapacağım, işte bu şarkıda burada şu.
Kayahan dedemin yapmadığı şarkıları ben yapacağım diyor.
Öyle mi diyor maşallah.
Evet.
Yapar da.
İnşallah.
Bir de bir araba projesi var.
O zaman
Bakalım hangisi olacak bilmiyorum ama İtalya'ya gidip Milano'ya yerleşip büyüdüğünde bir araba markası üretmek istiyor bir de. Her şeyi yapar, korkulur ondan. <laughs>
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Kapıyı açıyoruz. Bir de dışarıda şeyle patronla beraber.